Lider. Yürü olmuş yedi daha ne skoru ya.
Bunu biz kendimiz yapabiliriz. Eğer buralardan kurtulmak istiyorsak bunları halledeceğiz, üste çıkacağız. Birinci formül bu. İkincisi, ikinci söyleyeceğim. Bu zamana kadar hep diğer takımlar oynuyor, biz onların stresiyle oynuyorduk. <clears throat> Şimdi biz bugün kazanalım, onlar gerilsinler, onlar düşürsünler. Allah utandırmasın. Haydi bakalım.
Arkadaşlar, hepimizin burada hayali var. Hayallerimizi gerçekleştirmek için rakibimizden fazla maç kazanmalıyız. Rakip kim olursa olsun yüzde yüz ciddiyetliği korumalıyız. Bu maça çıkalım, ciddiyetliğimizi koruyalım, kazanalım, eve gidelim.
Haydi haydi haydi. Tarafa doğru Ozan'a gelirim diye baktım. Ozan tekte oynadı. Ömer Bozan ve gol geldi. on yedinci dakikada Sakaryaspor Ömer Bozan'la golü buldu. Oğuz solda boşluğu iyi gördü. Oğuz Yıldırım ceza sahasına girdi. Oğuz direkt kaleye doğru ve gol. Oğuz'dan akıl dolu bir gol. Cezayı iyi kesti. İyi sarktı defans arkasına. Kaleciyi önde gördü. Güzel bir aşırtmayla takımını iki sıfırlık üstünlüğe taşıdı. yirmi beşinci dakikada. Yıldırım.
Oğuz yerden şık pas. Ozan sol ceza sahasında. Ozan kaleciyle karşı karşıya ve üç oldu. Ozan solla üç oldu. Çok iyi geldik. Yine sağ kanadı çok iyi kullandık.
Onun için biz kendi oyunumuzu ciddi oynayacağız. Gevşemek yok sakın ha. Sizden istediğimiz bu. Kendi oyunumuzu oynayalım. Saha güzel, spor lehimize. Gol yemeden inşallah goller atacağız.
İnşallah, inşallah.
Biz kazanacağız, öbürleri düşünecek. Biz kazanacağız, diğerleri düşünecek. Ve inşallah bu güzel oyunu birkaç tane daha iş yapar. Yani sıkıntı yaşamadan tamamlarsak haftaya çok önemli maç oynayacağız. Seyirci için de önemli mesaj. Çocuklar buna ihtiyacımız var. Ali takılma, hakeme falan takılma bak. Size söylüyorum, takılmayın hakeme, bırakın hocam. Normal oyununuzu oynayın. Haydi bakalım, haydi.
Ayağa paslar ama bu sırada Ozan solla araya iyi girdik. Ozan sol ayağıyla vuruşu ve gol. dört oldu. Ozan fırsatçılığını konuşturdu. Güzel pas. Umut Sönmez pası Ali Özgün'e. Ali kaleciyle karşı karşıya ve beş oldu. Ali Özgün takımının beşinci golünü attı.
Çok güzel, çok güzel galibiyet. İnşallah devreyi lider kapatacağız abi inşallah.
İnşallah.
Allah'ın izniyle haftaya da Sivas'ı yenip puan farkıyla liderliğimizi sürdüreceğiz.
Çok şükür hak ettiğimiz bir galibiyet oldu. Taraftarımıza armağan ediyoruz. Haftaya bizi desteklesinler. İlk yarı lider kapatacağız inşallah.
İlk yarı Sivas'ı da yeneceğiz inşallah. Bu hafta da rahat bir galibiyet aldık. Yolumuza devam ediyoruz. Teşekkür ederim.
Güzel galibiyet. Haftaya hepinizi bekliyoruz. Herkes gelsin.
İyi geceler.